Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisi tek ögeli bir cümledir? Tek ögeli cümledir diyorsa demek ki sadece cümlemiz yüklemden oluşuyor. Ve tek ögelidir diyorsa büyük ihtimal yüklemimiz burada isimdir. Çünkü yüklem isim olduğunda, yani o kipekini alan sözcükler isime geldiğinde yüklem birden fazla sözcükten oluşuyor genelde. Olmayan bir yaşantının şiiriydi bunlar. Bakın şiiriydi di'yi almış mı? Almış. İsim mi? İsim. Yaşantının şiiri isim tamlaması. Ayıramazsınız. Nasıl yaşantı? Olmayan bir yaşantı. Yani isim tamlaması tamlayan başına sıfat almıştır. Burası bir tamlama oluşturuyor. Siz burayı birbirinden ayıramazsınız. Peki olmayan bir yaşantının şiiri olan ne? Bunlar yani özne oluyor arkadaşlar. İki ögeden oluşuyor. İyilikler ve kötülükler dünyasındayız. İyilikler ve kötülükler dünyası. Bakın ne dünyası? İyilikler ve kötülükler dünyası. İsim tamlaması oluyor. Belirsiz isim tamlaması var. Cümlemiz tek ögeden oluşuyor. Cevabımız Bursa. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde yan cümlecik cümlenin öznesi görevindedir? Arkadaşlar yan cümlecik Türkçe'de genellikle, bak genellikle diyorum dikkat edin, fiilimsiyle oluşturuluyor. Yeni metin parodisi yapılacak olan metinle <clears throat> benzerlik göstermelidir. Benzerlik göstermelidir. Göstermelidir yüklem. Göstermesi gereken ne? Yeni metin ne ile benzerlik göstermelidir? Parodisi yapılacak olan metinle, bakın olan ve acak ecek var. Zarf tümleci. Cevabımız bir değil. Bu toprağın çocukları olarak hepimizi biçimlendirdiler. Biçimlendiren kim? Onlar. Kimi biçimlendirdiler? Hepimizi. Nesne. Nasıl? Bu toprağın çocukları olarak, bakın olarak da arakerek var. Yani bu taraf yan cümle. Bu toprağın çocukları yan cümle ama zarf tümleci görevinde. Bahçemizde iğde, ceviz, kiraz ve adlarını sayamayacağım birçok ağaç vardı. Vardı yüklem. Var olan ne? İğde, ceviz, kiraz ve adlarını sayamayacağım birçok ağaç. Bakın özne ve içinde fiilimsi var. Acak ecek geçiyor. Yani yan cümle aynı zamanda yan cümlemiz özne görevinde kullanılmış. Cevabımız Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisi tek başına içinde bulunduğu cümlenin ögelerinden biridir? Bakın tek başına başka bir kelimeye ihtiyaç duymuyor. Tek başına öge. Necip Fazıl da İsmet Özel de bizi meseleyle, meselelerle tanıştırabilme yeteneğine sahip şairlerdir. Şimdi şairlerdir isim. Nasıl şairlerdir? Bizi meseleyle, meselelerle tanıştırabilme yeteneğine sahip şairlerdir. Yani isme nasıl sorusunu sordum, cevap veren sıfattır. Demek ki burada bir sıfat tamlaması var. Yüklem bir sıfat tamlamasından oluşuyor. Yani bir tek başına öge değil. Bugünün vadilerindeki aç kurtlar. Hangi aç kurtlar? Bugünün vadilerindeki aç kurtlar. Burada da sıfat tamlaması var. Tamlamayı birbirinden ayıramazsınız. Yani ikinci sözümüzle, ifademizle tek başına öge değil. Vadileri kaplayan siteler. Nasıl siteler? Vadileri kaplayan siteler. Yine sıfat tamlaması var. Tek başına öge değil. Rezidansların içinde keyif çatarak dönüşüm geçirdi. Bakın nasıl dönüşüm geçirdi? Rezidansların içinde keyif çatarak zarf tümleci, Yani rezidansların içinde kısmına tek başına öge diyemezsiniz. Cevabımız Edirne. Neden diyeceksiniz? Şairler şiirden el etek çekti. El etek çekmek deyimdir. Deyimleri birbirinden ayıramazsınız ve tek başına bir öge oluşturuyor. Cümlenin yüklemini oluşturuyor. Cevap Denizli. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisi tek başına içinde bulunduğu cümlenin ögelerinden biridir? Bakın tek başına öge, başka ögelere, başka kelimelere, başka ögelere ihtiyaç duymuyor. Ve bu tür sorularda tamlamalara lütfen dikkat edin. Bakın sevilen bir kişinin ölümü ardından diyor. Bakın ölümü ardından. Yani burayla bura birleşiyor. Hatta devam ediyor. Niye devam ediyor diyeceksiniz. Bilindiği gibi mersiyeler sevilen bir kişinin ölümü ardından onun iyilik ve meziyetlerinin sayılıp döküldüğü, ölenin hep hayır ve dua ile yad edildiği şiirlerdir. Orada yükleme oluşturuyor zaten dikkat ederseniz. Yani tek başına öge değil. Bakın hızlı bir şekilde bakalım. Aksine bir lanet ve beddua mersiyesi. Bak beddua mersiyesi isim tamlaması, onu birbirinden ayıramazsınız. Demek ki ikinci ifademiz de tek başına öge değil. İkinci bir benzeri bulunmayan, bakın sıfat fiil eki var, son derece karakteristik bir şiirdir. Yani üçüncü ifade altını çizdiğim ifadeyle benzer ögedir. Aynı ögedir. Birbirinden ayıramazsınız. Ölenlerin hayırla anılması geleneğinin geçerli olduğu Müslüman toplumları, bak geleneğinin geçerli olduğu toplumlar. Tamlama var. Hayırla anılması geleneğinin geçerli olduğu Müslüman toplumlar diyerek devam ediyor. Bu da tek başına değil fakat tesadüf edilmemiştir derken yardımcı eylemle kurulan bir birleşik eylem var. Kendisi önceki ögeyle yani kelimeyle öge oluşturmuyor. Pek sözcüğü orada zarftır yani zarf tümlecidir. Cevabımız Edirne. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi tek ögeli bir cümledir? Yani ögemiz sadece yüklemden oluşuyor. Cümlede sadece yüklem var, başka ögeye yer verilmemiş. Bu tür sorularda genelde yüklem isim olur. Hüzünler yüklenmiş bir vapur sabahıyım. Bakın vapur sabahı isim tamlaması. Ek eylemin geniş zamanın birinci tekil kişisini almış. Nasıl vapur sabahıyım? Hüzünler yüklenmiş bir vapur sabahıyım. Yani isim tamlaması başına sıfat almış. Ve bunlar öbek oluşturur. Biz bunları birbirinden ayıramayız. Bunlar tek bir ögedir. Cümlemiz sadece yüklemden oluşuyor. Cevap Adana. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisi diğerlerinden daha fazla ögeye sahiptir? Bizim Yahya Efendi az evvelden beri sağ avucunun içinde oynayıp durduğu şeyi uzatıvermiş. Uzatıvermiş yüklem. Uzatıveren kim? Bizim Yahya Efendi. Neyi uzatıvermiş? Az evvelden beri sağ avucunun içinde oynayıp durduğu şeyi, nesne. Yani 3 tane ögemiz var. Anlatıcılar odasında buluşurduk her gece. Buluşurduk yüklem. Buluşan kim? Biz gizli özne, bunu saymıyoruz. Nerede? Anlatıcılar odasında. Dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı. Ne zaman? Her gece. Zarf tümleci 3 öge var.
1 ile 2 cevabımız değil. Uluslararası ilişkilerde arada bir aleyhimize verilmiş kararlardan söz edilirken kararın reddedilmesi, tanınmaması yok hükmünde terimiyle adlandırılıyor. Adlandırılıyor yüklem. Adlandırılan ne? Kararın reddedilmesi, tanınmaması özne. Nasıl adlandırılıyor? Yok hükmünde terimiyle zarf tümleci. Ne zaman? Uluslararası ilişkilerde arada bir aleyhimize verilmiş kararlardan söz edilirken yine zarf tümleci. Yani 4 tane öge var gördüğünüz gibi. Cevabımız Ceyhan. Bu cümledeki altı çizili sözler hangi ögeyi oluşturmaktadır? Kapının hemen karşısında büyükçe bir masanın arkasında oturan Rüstem Yahya Efendi, eşiğin öte yanında eli kolu bağlı şekilde duran bu genç ve edepli adamı görünce bir beytin ilk mısrası gibi kulağa hoş gelen bu cümleyi şöyle karşılamış. Karşılamış yüklem, karşılayan kim? Kapının hemen karşısında büyükçe bir masanın arkasında oturan Rüstem Yahya Efendi. Neyi karşılamış? Bir beytin ilk mısrası gibi kulağa hoş gelen bu cümleyi neyi sorusu bize belirtili nesneyi buldurur. Cevabımız Adana. Yukarıdaki numaralanmış soru cümlelerinden hangisi farklı bir ögeyi buldurmaya yöneliktir? Farklı bir öge bakın. Soru cümlelerine mantıklı cevaplar veriyoruz. Balıkçı Osman'ın ne yaptığını bilir misin? Bakın sorumuz bu. Bilirim diyoruz. Bilirim nedir arkadaşlar? Yüklemdir. Yani ilk cümlemiz bize yüklemi bulduruyor. Okulun açılacağı tarih ne zamanmış? Haftayaymış diyelim mesela. Bakın yine yüklem oldu. Kipekini aldı, dikkat edin. Dünkü maçın sonucu neydi? 1-1'di diyelim isterseniz. 1-1'di. Bakın yine yüklem oldu. Toplantımız salonlardan hangisindeymiş? Şundaymış. Yine yüklem oldu. Kitabınız ne zaman matbaaya gidecek? Haftaya. Bakın lütfen cevabı böyle yarım bırakmayın. Bir soru cümlesine cevap verirken ona mutlaka yüklem ekleyin. Yüklemsiz cümle olmaz. Kitabınız ne zaman matbaaya gidecek? Haftaya gidecek. Gidecek olan ne? Kitabımız. Ne zaman? Haftaya. Zarf tümleci. Beşinci cümlemizde soru cümlesi zarf tümlecini bulduruyor bize. Diğerleri yüklemi bulduruyor. Cevabımız Bursa. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerden hangisi de sırasıyla verilmiştir? Tarihi belirsiz bir zamanda zuhur eden bu hikaye, bir tamlama var dikkat ederseniz. Bu insanlardan bir insanı rüyamızda dahi görmeye vesile olur. Vesile olur yüklem. Vesile olan ne? Tarihi belirsiz bir zamanda zuhur eden bu hikaye özne. Neye vesile olur? Bu insanlardan bir insanı rüyamızda dahi olsa görmeye neye sorusu bize dolaylı tümleci buldurur. Diğer adıyla yer tamlayıcısı. Cevabımız Ceyhan. Bu parçadaki cümlelerden hangisinin ögeleri dolaylı tümleç, nesne, yüklem biçimde sıralanmıştır? Dolaylı tümleç, nesne, yüklem. Geçirdiği kalp krizi yüzünden bahçede çalışamayacak olan baba, Çamurlardan kurtulmak için evin etrafını betonla kaplayacaktır. Kaplayacak olan kim? Geçirdiği kalp krizi yüzünden bahçede çalışamayacak olan baba. Bakın öznemiz var. Ama soru kalıbında bizden özneyi istemiyor. Yani biri eliyoruz. Çimentolar bunun için getirilmiş. Getirilen ne? Çimentolar özne var. Eledik. Anne gereksiz bulduğu bu harcama yüzünden babayla kavga eder. Kavga eden kim? Anne. Özne var. Eledik. Sessiz biri olan annem çok kızmıştı diye anlatır Jack. Anlatan kim? Jack. Jack nedir? Öznedir. Bizden özne istemiyor. Cevap Edirne. Babamdan hepsini geri yollamasını istiyordu. İstiyordu yüklem. İsteyen kim? O. Gizli özne. Neyi? Hepsini geri yollamasını, yani nesne. Kimden? Babamdan. Dolaylı tümleç. Cevabımız Edirne. Bu parçadaki cümlelerden hangileri ögelerinin sıralanışı bakımından aynıdır? Kelebeklerin yaşadığı uzun vadiyi tanıtıyor anlatıcı. Tanıtıyor yüklem. Tanıtan kim? Anlatıcı özne. Neyi? Kelebeklerin yaşadığı uzun vadiyi nesne. Bakın nesne, yüklem, özne biçimde sıralanıyor. Dünyanın, canlıların oluşumunu, eski uygarlıkları, bitkileri ve benzeri anlatıyor. Anlatıyor yüklem. Anlatan kim? O. Gizli özne. Bakın 1 ile 2 aynı değil. Neyi anlatıyor? Dünyanın, canlıların oluşumunu, eski uygarlıkları, bitkileri. Yani neden oluşuyor? Nesne ve yüklemden oluşuyor ikinci cümlemiz. Vadiden göç edenler yine dönüyorlar. Tarım ve hayvancılık gerilese de hayvanlar Kelebekler Vadisi'ni bırakmıyor. Bakın iki tane yüklem var. Hem birde hem ikide iki tane yüklem yok. O zaman bunu ayırıp da vakit kaybetmeyelim. İki tane yüklem var. Aklımıza tutalım bunu. Devam edelim. Çevrede Devecik Dağları, Kazankaya Kanyonu, Çekerek Çayı, Hasan ve Suat Uğurlu barajları vardır. Vardır yüklem. Var olan ne? Deveci Dağları, Kazankaya Kanyonu, Çekerek Çayı, Hasan ve Suat Uğurlu barajları özne. Nerede? Çevrede. Yani dolaylı tümleç, özne, yüklem içinde. Benzer ögeye sahip şimdiye kadar yok. Dişi bir kelebek olan ve gökkuşağı anlamına gelen Alyamasa'nın doğumunu anlatıyor anlatıcı. Anlatıyor yüklem. Anlatan kim anlatıcı? Neyi anlatıyor? Evet, cümlenin hepsi bize cevap veriyor gördüğünüz gibi. Nesne, yüklem, özne biçimde sıralanıyor. Yani cevabımız 1 ile 5. Cevabımız Bursa.